Anadolu Ajansı bu fotoğrafı 2025'te Gazze'de çekti. Bu görüntüler ise 1923'te Frederick Gadmer'in kamerasına yansıdı. Manisa, Turgutlu, İzmir. 100 yıl önce benzer bir planın Anadolu'daki izleri. Yanmış evler, yıkılmış sokaklar, harabeye dönmüş şehirler. Birkaç ay önce yüz binlerce sivilin yaşadığı bu topraklar şimdi küller ve çığlıklardan başka bir şey barındırmıyor. Küçük bir köpek umutsuzca bir can izi arıyor. Ama nafile. Bir kadın tek başına meçhule doğru yürüyor, yıkıntılar arasında. Bir diğeri küçük oğlunu ve iki eşeğini önüne katmış, kaçıyor bu ölüm kumpasından. Taş taş üstünde kalmamış Batı Anadolu'da. Yüz binlerce Türk katledilmiş, yüz binlercesi göçe zorlanmış. Geriye ölümün gölgesinden başka bir şey kalmamış. Ya Yunan galip gelseydi? Bu videoda soyutu bırakıp belgelerle konuşacağız. İngiliz Başbakanı'nın Türklere soykırımı meşrulaştırma dilini, 1921 Londra Konferansı gizli tutanaklarından o dönemdeki nihai hedeflerini, Müttefik Tahkikat Komisyonu ve bağımsız araştırmalardaki sivil Türk kayıplarını ve bu tablonun Türk milletine yönelik bir suikast planı olduğunu somutlaştıracağız. Ama önce sık sık tekrarlanan bir iddiayla başlayalım. Keşke Yunan galip gelseydi, en azından dinimize dokunmazdı. Bizzat bu iddianın sahibinin 1967 tarihli kitabından alıntılar yapalım. Yunanlar kadınları ve küçük kızları öldürmeden evvel zorla döverek veya yaralayarak ırzlarına geçtikten sonra öldürüyor veya aynı şiddet vasıtalarıyla kiliseye götürerek Hristiyanlığı kabule zorluyorlardı. Hristiyan olmayı reddedenleri diğerlerinin gözleri önünde yavaş yavaş en acı usullerle, en adi usullerle öldürmek suretiyle geri kalanların Hristiyanlık itikadını ikrar etmesini temin ediyorlardı. Ekseri camilere giren komiteciler duvarlarda asılı duran ayetleri ve nefis levhaları indiriyor, Kur'an-ı Kerimleri dışarı çıkararak çamurlara atıyor ve murdar ayakları dağlı çarıklarıyla üzerlerinde dolaşıyor, camilere haç takıyor, minarelere çan asıyor ve fatihlerin esiri mübarek mabetlerimizin içini putlarla doldurarak kilise haline koyuyorlardı.
Bu kitapta bunun gibi yüzlerce örnek var. Yani iddia kendi kaynağıyla çelişiyor. Bu nedenle üzerinde bizim daha fazla durmamızın hiçbir lüzumu yok. Biz kendi belgelerimize geçelim ve önce bizi işgale gelen Haçlı ordusunun zihniyetini anlayalım. 1914. Lloyd George, dönemin İngiltere Başbakanı, diyor ki Londra'da yaptığı bir konuşmada, Türkler insanlığın kanser hücresidir. Bu bir meşrulaştırma dili. Çünkü Türk'ü zararlı doku, barbar diye tanımlarsan tarih sahnesinden kesip atmayı da kolay savunursun. Ve ekliyor Lloyd George, bizim savaşımız, bizim kavgamız Müslümanlarla, Müslümanlıkla değil, Türklerle. Nitekim kendi kitabında Lloyd George, Kızılderili soykırımını Türkler için uygulanabilir bir örnek olarak gösteriyor. Üstelik İngiltere Başbakanı yalnız da değildi o dönemde. 24 Haziran 1919'da Paris'te 5 büyük devletin bildirisi yayımlandı. Amerika Birleşik Devletleri, Britanya, Fransa, İtalya ve Japonya. Türk idaresi refahı ve kültürü geriletir diyorlardı. Bu bildiride baştan aşağı Türkler barbardır demenin resmi ifadelerini kullanıyorlardı. Yani mesele tek bir siyasetçinin öfkesi değildi. Karşımızda Haçlıların bir konsensüsü vardı. Masadaki planın açık ifadesini 1921'de Londra Konferansı'nın o dönem gizli olan tutanaklarında görüyoruz. Yunan Başbakanı, ülkeyi Türklerden temizleriz, 3 ayı geçmez diyor. Lloyd George soruyor, nereyi kastediyorsunuz? Yanıt net. Kemalistlerin işgal ettiği bütün ülke. Peki sahadaki gerçek neydi? İşgalin hemen ardından Müttefikler Arası Tahkikat Komisyonu kuruldu. Amerikalı, Fransız ve İtalyan üyeler vardı. Rapor, Türklerin yazdığı bir metin değildi, dikkatinizi çekerim. Üçüncü taraf belgeydi. Silahsız Türk siviller katledildi. Müslüman nüfusun imhası için sistematik bir plan uygulanıyor, dedi komisyonun üyeleri. Esir alınanlar arasında küçük çocuklar vardı. Yağmalar vardı, tecavüzler vardı. İşkenceyle öldürülen dedelerimizin ve büyük annelerimizin çığlıkları Osmanlı Devlet Arşivlerinde duruyor. Tam 3 cilt. Dileyen kolayca ulaşabilir.
Bağımsız araştırmacılar sadece Batı Anadolu'da birkaç yıl içinde yaklaşık 640 bin sivilin katledildiğini ve 1,5 milyona yakın Türk'ün göçe zorlandığını yazıyor. Yani bugün yüzyılımızın Hitler'i Netanyahu'nun Gazze'de uyguladığı planın bir benzeri 100 yıl önce Anadolu'da yaşanıyordu. Müttefik Komisyonu raporunda ne yazıyordu hatırlatalım. Müslüman nüfusun imhası için sistematik bir plan yürütülüyor. Ne demişti Yunan Başbakan Londra'daki toplantıda? 3 ayda ülkeyi Türklerden temizleriz. Lloyd George hangi örneği vermişti? Kızılderililer. Bu tablo artık soyut değil, somut. Bakın, 30 Ağustos yalnızca askeri bir zafer değildir. Türkiye karşı bir suikast planının yırtılıp atılmasıdır. Karşımızda sürgün, yakıp yıkma, sivil imhası, yani Türk'ü yok etme niyeti vardı. Ama başaramadılar çünkü karşılarında Mustafa Kemal ve onun ölüme koşan Kuvayi Milliye Ordusu, yani Kemal'in askerleri vardı. Peki tüm bunlar olurken payitahtta ne vardı? Düğün. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Türk milleti olmak ya da olmamak savaşındayken 61 yaşındaki padişah 18 yaşındaki 5. eşi için Yıldız Sarayı'nda görkemli bir düğün yapıyordu. Bugün kimileri Atatürk'süz 30 Ağustos kutlamaya çalışıyor ama altını çizerek hatırlatalım. Zaferi kazananlar kutlar. Zafer haftanız kutlu olsun. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Paylaşın ki bu belgeler, bu bilgiler daha fazla kişiye ulaşsın.